Topyekün ve bir anda inmeyip de yirmi üç yılda inmesinin hikmeti nedir? Kur'an ı Kerim yirmi üç yılda inmeseydi, bir anda inseydi, biz o zaman da yine aynı soruyu sorardık. Derdik ki, geçmiş kitaplardan bazıları ceste ceste, peyderpey inmiştir. Niçin Kur'an ı Kerim hepsi birden indi de böyle peyderpey inmedi derdik. Çünkü bu gibi meseleler Allah'ın iradesine kalmış bir şeydir. Bunlar da öyle de desen itiraz edilir, böyle de desen itiraz edilir. Mesela ne gibidir bu? Öğlen namazının acaba on rekat kılınmasının hikmeti nedir? Kaç rekat olsaydı? Sekiz. Sorarım, sekiz kılınmasının hikmeti nedir acaba? Efendim niye dört kılınmıyor? E dört kılınsaydı, dört kılınmasının hikmeti nedir? Bu vadide sorunun arkası kesilmez, mütemadiyen sorulur. Belki bunlarda bir noktada sırrı ubudiyet vardır. Zati namazın hikmeti vardır. Günde beş defa Mevla'nın huzuruna gelmesinin maslahatı anlatılır, hikmeti anlatılır. Ama adetler vesaireye geldiği zaman karışır her şey. Vitri vacip üç rekattır. Akşam namazı üç rekattır. Ve biz bunlarda esasen şeriatın Allah tarafından vaz edildiği hükmünü çıkarıyoruz. Çünkü bana deselerdi ki sen insanları günde beş defa ibadetle mükellef kıl ve ibadet şeklini de sen getir. Ben kendi kendime şöyle derdim yani. Beraber de düşünsek aynı hükme varırdık. Mesela sabah namazını yapın, bir saat bir ara var burada. Biz derdik ki iki rekat kılınsın veya dört kılınsın burada. Bir de olsa olur. Öğlen de derdik ki dört de o zaman kılınsın, milletin işi gücü var. İkinci de madem böyle dört gitti, hepsi dörder dörder gitsin derdik. Bakın yani bu noktada aklın yolu başka bir bakıma, yani adedi tayin, kemmiyeti tayin meselesi. Burada aklın yolu başka, esasen vahyin yolu başkadır. Orada senin manevi yapın hesabına, ledünniyatın hesabına ayrı bir kalem oynamakta, ayrı bir hikmet nesretmektedir. Binaenaleyh o husus değil, namazın hikmeti nedir diye sorulur. Kur'an ı Kerim'in bir bakıma yirmi üç senede nüzulunda da böyle bir hikmet vardır. Fakat ben bazı şeyler size arz edeyim. Kur'an ı Kerim nazil olduğu dönemde beşer en kamil olmaya yüz tuttuğu bir dönemdi o dönem. Öyle bir dönemeci, öyle bir zikzakı beşer almakla meşgul idi. En kamil, en mütekamil nebi gelmişti. Yeryüzünde Allah'ın matmahı nazarı, kainat yüzü suyu hürmetine yaratılan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelmişti. Allah bizi şefaatine mazhar buyursun.
Bu o gün için mütekamil olma, tekamülün merdivenlerini, basamaklarını kat etme, yükselme, müterakki olma ve müterakki milletlere muallim durumunu kazanma, o cemaatin yapacağı şeydi. Halbuki bir taraftan bunların o güne kadar iktisap ettikleri o kadar kötü ahlaklar, öylesine demlerine, damarlarına işlemiş, insanlığa yaraşmayan kötü şeyler var idi ki, teker teker bunları söküp onların içinden alma ve bunların yerine ahlak-ı aliyeyi getirip vaz etme, bu beşerin fıtratına aykırı bir şeydi. İnsanlığın tekamülde takip ettiği seyre aykırı bir şeydi. Mesela bugünden misalini verecek olursak bunun, insanların sigara iptilası vardır. İçki ihtiyatları vardır. Bazılarının sokakta gezme hastalığı vardır. Hatta bazılarının çok basit ve hayat için hiç de lüzumlu olmayan kahvede oturma ihtiyatları vardır. Hemen kalksan bir günde kessen assan arkadaş kahveye gitmeyeceksin desen, bu adamda bir kısım depresyonlar müşahede edersin. Altı üstüne gelir adamın. Kendine gelemez, toparlanamaz. Mesela o gün kahveye gitmezse evde oturur, odaya girer, gelir masanın başında oturur, kitabı karıştırır, kütüphaneye girer, sokağa çıkar, öfkelenir, uf uf eder. Çünkü hayatında esasen hayatın seyri değişmiştir bunun. Halbuki basit hayatı olmayan bir adetini terk etti. Bir de daha büyütelim meseleyi, bir sigara tiryakisini ele alalım. Nikotik olmuş bu adam. Siz diyorsunuz ki vücuduna zararlı bu şeyi terk et. Çünkü senin sigara içmen tedrici bir intihardır. Hançeri seri olarak sinene birden saplamıyorsun ama yavaş yavaş ucunu sokuyorsun duyurmadan, nefsine kendini intihar ediyorsun. Bunu anlatın. Hatta bir hekime anlattırın bunu. Doktor gelsin bunu anlatsın. Desin ki sigaranın efendim hiçbir faydası yoktur ve şu zararları vardır. Bu adam, doktorun kendisi içiyor sigarayı. Bu adam yine sigarayı terk etmede bir hayli tereddüt geçirecektir. Belki her gün gelir buna telkin ederseniz, müessir olursanız belki yavaş yavaş bırakır. Bu da bir adettir. E bir de alkoliki alın. Adam tamamen mesh olmuş, sireti değişmiş, iç alemi değişmiş. Az böyle küçük hemen bir mutasyona maruz kalsa hemen olacak yani olması gereken şey olacak. O kadar benzemiş öbürlerine, ayaklar üzerine yürüyenlere. Bu adama siz birdenbire bunu bırak demek, fıtratını değiştir demektir. Bu adetleri, ihtiyatları dem ve damara işlemiş, ahlakı seyyiyeyi binlerceye çıkarın. Kur'an ı Kerim geliyor, bu dikeni, mikeni hepsini kesiyor. İlk evvela çapa yapıyor. Dini adıyla tehliye yapıyor, boşaltıyor, ifrağ ediyor. Ve sonra tahliye yapacak yine dini tabirle. Süsleyecek, tezyin edecek. Kötü huyları çıkaracak, âli ahlakları getirecek. Biz Kur'an ı Kerim'in yirmi üç senede nazil olmasını çok süratli buluyoruz. Diyoruz ki, yirmi üç sene, şu asrın filozofları gitsinler öyle diyor. Ceziretül Arap'ta çalışsınlar. O zamana nispeten o zatın bir senede yaptığını bin sene çalışsınlar, yapabilecekler mi acaba? Diyoruz, Hodri meydan. İçkiden binlerce yuvanın yıkıldığı meydandadır. Yeşilay Cemiyeti her sene konferans vermektedir. Ve bu işin sahasını genişleterek bunu orta mekteplere, liselere kadar dahi götürmektedir. Bir defasında da ben bir lisede bu münasebetle bir konferans verdim, biliyorum. Fakat hiç kimseyi içkiyi terk ettiremedik. Ettiremiyoruz. Buna da hodri meydan. Üniversite bütün profesörleriyle seferber olsunlar. yirmi tane adama bir sene çalışsın, içkiyi terk ettirsinler. Büyük muvaffakiyet sayacak ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın icraatının yanına asıvereceğiz bunu. Altın yaldızlarla yazıp asıvereceğiz. Büyük muvaffakiyet. yirmi üç sene esasen çok seridir ve bu mucizedir. yirmi üç sene Kur'an'ın nazil olması ve yirmi üç senede bu müthiş şeyleri başarması, muvaffak olması çok büyük bir muvaffakiyettir. Beşer, Resul-i Ekrem'in yirmi üç senede kat ettiği mesafeyi binlerce senede kat edemez. Binlerce senede. Binaenaleyh seri değildir. Sürati soruluyor burada, yok. Betaati soruluyordu. Niye yirmi üç senededir de birden değildir diye soruluyordu. Çünkü Kur'an ı Kerim işte böyle kötü huyların binlercesinin tedricen kaldırılmasını bir taraftan hedef almış. Bir taraftan kaldırılan bu kötü huyların yerlerini ahlak-ı aliye-i Kur'aniye ile donatmak, tezyin etmek vazifesini hedef olarak almıştır. Bir taraftan insanları törpülemeden, ürkütmeden, ruhlarını rencide etmeden, ortaya attığı hakikatları onlara kabul ettirme meselesini hedef olarak almıştır. O kadar çeşitli sahalarda yürüttüğü, birden tatbikat sahasına getirdiği, pratik hayata hakim kılma hedef aldığı o kadar çok mesele vardır ki, bunların hepsi ancak hayata yirmi üç senede gelmiş ve mal olmuştur. Böylece yirmi üç senede çeşitli dönemlere ayrılmış, üç dört devrede içkiyi kesmiş atmıştır. üç dört devrede kız çocuklarını, neyse iki devrede kız çocuklarını diri diri gömmeyi kesip at, atıvermiştir. Kabile hayatı darmadağınık yaşamayı bir iki dönemde kaldırıvermiştir. Bir vahdet hasıl etmiş, içtimai şuura yükseltmiş, bir cemiyet kurma liyakatını kendilerine kazandırmıştır. Bunlar tedricen insanın ruhunda yerleşmiş kötü huyları atma ve yerlerine ahlakı aliyeye getirip ihkam etme, ikame etme olduğundan zaman istemekte, mehil istemektedir. Ve bir de Şu sene bizim hayatımızda işte şartlar şöyle gitti. Binaenaleyh şöyle bir içtimai denge ve düzen iktiza eder. Gelecek sene şartlar değişince tabii bir elastikiyet olacak bunda. Gelecek sene, gelecek senenin şartlarına göre teferruatta az bir değişme olacak. Ertesi sene daha fazla değişme olacak. Biz görüyoruz ki saadet aslında Müslümanlık kendi bünyesinde fıtri olarak bir ağaç gibi büyüyordu. Şişirme mişirme değil, içten böyle kendi kendine fıtri olarak büyüyordu. Her gün iltihaklar oluyordu. Her gün şuurlar, fikirler mahşeri olmaya alışıyordu, ısınıyordu. İçtimai fertler haline geliyordu fertler. Bunlar yavaş yavaş oluyordu, birbirini takip ediyordu bütün olmalar. İşte bu seyir içinde çeşitli safhalar oluyordu. Bu seyir içinde. Gelişirken çeşitli safhalar oluyordu. yirmi üç sene olmasaydı bu, birdenbire oluverseydi, cemiyet, o bedevi cemiyet bu işe dayanamayacaktı, ölecekti. Şuna benzetelim bunu. Mesela diyor ki ilim adamları bize, insanda az çok fizyolojik yapısında değişme olur. Mesela bir güneşe maruz kaldığı zaman cildinde değişme olur. Mesela soğuk memaliki barideye götürdüğünüz zaman ona göre yine bir kısım mutasyonlarla cüz'i küçük değişmeler olur. Fakat hiçbir ilim adamı demiyor ve diyemez de. Bir varlık, bir canlı, ağaç olsun, hayvan olsun, insan olsun, yirmi mutasyon gibi bir şeyi, bir tahavvülü, bir transformizmi birden geçiriverse hemen ölüverir o zaman, çatlayıverir. Bu şuna benzer. Tam böyle sıfır derecede duruyorken birdenbire yirmi fitlik bir irtifaya çıkarma gibi bir şey olur. Hemen orada ölüverir insan. Uçakla dahi çıkarken oksijen maskeleri vesaire falanla filanla sizi ihtiyatla çıkarıyorlar oraya. Kabin basıncı ölçülüdür falandır filandır diyorlar. Yok, basınç değişirse oksijen maskesini ağzınıza koyacaksınız. İşte böyle sıfırdan yirmi bin fite birdenbire irtifa nasıl öldürür? Öyle de bir cemiyet, hayat anlayışı bunun, aile anlayışı, ferd anlayışı sıfır derecede. Birdenbire hemen aynı günde Kur'an birden indi, ahkamı işte tatbik ediverin dendiği an birdenbire yirmi bin fite birdenbire çıkacak, ölüverir o cemiyet. Hiç kimse kabul etmez bunu. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'in yirmi üç senede ahkamını insanlara getirmesi, ceste ceste, peyderpey telkin etmesi fıtratın iktizasıdır. İnsanı kainattan ayıramayacağımıza göre, kainattaki hadiselerin seyri içinde daima ele alma mecburiyetinde olduğumuza göre, kainattaki gelişmenin dışında insanda bir gelişme tasavvur edemeyiz. Kainatta nasıl tedrici gelişme oluyor? Kanunlar o istikamette hareket ediyor. İnsanın tekamülü, terakkisi de aynı şekilde olacaktır. O terakkinin zembereği, esası, prensipleri olan Kur'an-ı Kerim de işte yirmi üç senede nazil olacaktır. Allah'ın hikmeti yirmi üç yapmış. yirmi dört de olabilirdi, yirmi beş de olabilirdi. Bilemiyoruz. Nebiler Nebisi'nin sallallahu aleyhi ve sellem hicri tarihle Mukaddes hayatları altmış üç yaşında olacakmış. yirmi üç sene sonra nübüvvetten hayatına hatime verilecekmiş. Vahyi de sona erecekmiş. Ama altmış dört olurdu, vahyi de yirmi dört sene olurdu. altmış beş olurdu, o da yirmi beş sene olurdu. Arz ettiğim gibi namazın rekatları gibi bu hususta da şey yapılamaz. Sadece kemmiyet ölçüsü açısından ele alıyor diyoruz ki, daha çok seneler iktiza ederdi bu. İşte bu kadar. Çok senenin hikmetini anlatmış oluyoruz. Yoksa niye yirmi üç, yirmi iki değil, yirmi dört değil? Bu, buna itiraz edilmez. Bu abesle iştigal gibi bir şey olur. Kusura bakmayın.